Merhaba. Bugün hava biraz e, bulutlu olduğu için, hava çok sıcak aslında ama e, hafif bulutlar geldiği için e, günümüzü gezerek değerlendirmek istedik. Denize gitmedik. E, zaten çok fazla yaktığından <laughs> çok da uzun süre denizde kalınamıyor. E, merkeze yaklaşık tramvayla bir on dakikalık e, mesafede Fransa'da, e, neydi buranın adı?
Place de France.
Place de France'dayız. E, burası e, kafelerden oluşan bir sokak. E, girişinde tramvaydan hemen iner inmez e, atlı karınca e, gibi e, çocukların eğlenebilecekleri bir alan var. Diğer taraflarında gördüğünüz gibi kafeler var. E, kulüpler, kafeler, restoranlar. E, turizm için burayı canlandırmışlar. E, tam sağ tarafında büyük bir akvaryum var. E, biz akvaryumun içine girmedik ama oldukça çok müşterisi var buranın. E, sadece akvaryumun shop kısmını gezdik. Orası da e, fiyatlar bir hayli yüksekti. E, haliyle euro çok yüksek. E, ama e, çocukların oynayabilecekleri, banyoda oynayabilecekleri değişik aksesuarlar, oyuncaklar, e, deniz hayvanlarından yapılmış aksesuar ve oyuncaklar mevcut. Güzel, keyifli. E, sol tarafımızda bu ara sokaktan devam ettiğimiz zaman e, büyük bir alışveriş merkezine e, geçiş yapacağız. Bu alışveriş merkezinin özelliği, geçen yılda aslında buranın çekimini yapmıştık. E, açık hava bir alışveriş merkezi. E, İzmirliler